Sevgili Orhanca dostları, EBCED hesabı yaparak yıllık aylık burç bakımınızı yapıyorum. EBCED hesabı yüzyıllardır var ve uygulanıyor. EBCED hesabı Osmanlı'da bile kullanılıyordu. Padişahlar ve cariyeler her konuda EBCED hesabına başvururlardı. EBCED hesabından çıkan sonuca göre hareket edilirdi o zaman. EBCED hesabı güvenilir, doğru sonuçları bildiren ilim dalıdır. EBCED hesabını yaparak burç yorumlarınızı özetini çıkarıp sizlere buradan okuyorum. Anlaşılır bir dille sunmaya çalışıyorum. Kısa sürede beğenildik. Abone sayımız arttı. Bu yaptığım hizmetten hiçbir maddi gelirim yok. Maksadımız Ebced'i sizlere tanıtmak. Sevgili balıklar, Ağustos ayında dinlenmek isteyeceksiniz. Kendi içinize çekilip rahatlama yolları arayacaksınız. Bu da ruhunuza iyi gelecek. Bu ay göreceğiniz rüyalar size bazı mesaj ya da bazı haberler verecek. Bunları yorumlar, şifreleri çözerseniz size uyarıcı olacak. Balıklar, bu ay kaygılarınız artacak. Vesveseye kapılıp bazı olumsuzlukları düşüneceksiniz. Bu durumu size öngörü olarak sunmamın sebebi hazırlıklı olursunuz. Bu durumdan çabuk çıkmanız içindir. Ve kardeşinizden dolayı ailenizde tepkiniz yüksek olacak, ailenize tepkiniz. Bu konuda sakin olmalısınız. Sonradan pişman olacağınız konuşma ve girişimlerde bulunmayın. Ani gelişecek sürpriz gezi ve seyahat sizi çok mutlu edecek. Kime etmez ki? Balıklar, Ağustos ayında pozitif duygular içinde olacaksınız. Bundan dolayı keyifli günlere hazır olun. Bu ayki sezgilerinizi doğru zamanda doğru alanda kullanmasını bileceksiniz. Sevgili balıklar, yardıma ihtiyacınız olursa çevrenizden yardım istemekten çekinmeyin. İş arkadaşlarınızdan, patronunuzdan dahi yardım isteyebilirsiniz. Yardım isteyeceğiniz çevreniz sizden bu yardımlarını karşılığını alacakları için size yardım etmek isteyeceklerdir. Siz bunun karşılığını fazlasıyla onlara vereceksiniz. Bu ay balıklar enerjileri sayesinde her alanda olumlu tepkiler alacaklar. Balıkların Ağustos ayında keşke diyeceği çok konusu olacak. Keşke yapsaydım, keşke gitseydim gibi birçok pişmanlıklar yaşayacaksınız. Bu ay güzellikler getirse de ayrılıklar, bitişler yaşayacaksınız. Bazı balıklar kendi sorunlarınıza odaklandığınızda yakınlarının sorunlarına da kafa yoracaksınız. Kendi sorunlarınız yetmiyor gibi bir de onların sorunlarına eğileceksiniz.
Sevgili balıklar, özellikle bu ay kalp rahatsızlığı olan kişiler için söylüyorum. Çok dikkatli olmalı. Bir de omurilik bel ağrıları çoğalabilir. Normalde biliyorsunuz hastalıkları söylemem. Fakat bu ebcedde birkaç kez önüme çıktı. Burada yazmak, sizi uyarmak ihtiyacı duydum. İşinizde eğlenceli güzel girişimleriniz olacak. Fazla çalışsanız da kendinize vakit ayırmasını bileceksiniz. Balıklar bu ay ego çatışmalarına girmeyin. Siz de egolu girişimlerde bulunmayın. Bu tip diyaloglar size zarar verecek. Kendiniz olun. Balıklar bu ay günlük planlarında ani değişiklik yaşayacaklar. Ağustos ayının verdiği döngüden dolayı balıklar zaman zaman isyankar, asabi tutum içinde olacaklar. Kendinizi de çevrenizi de huzursuz etmemek için bu durumdan kendinize pay çıkartıp sakinleşme terapisinde bulunun. Balıkların bir kısmı ikili ilişkilerinde, anlaşmalarda, sözleşmelerde ya da ortağınızla yanlış anlaşılmalar yaşayacaksınız. Dikkatli olmalısınız. Yeni ilişkiye başlamış balıklar, sevdiğiniz kişinin manasız tavırlarından dolayı ayrılmak isteyeceksiniz. Ya da beraberliğinizi sorgulayacaksınız. Bazı yakınlarınızın ayrılık kararı almaları sizi çok üzecek. Bazı balıklar da işinizin yoğunluğundan dolayı sevgilinizle vakit ayıramadığınız için sorun yaşayacaksınız. Tabi arada sevgiliniz soracak, ben de varım diye. Sevgili balıklar, ay sonunda sorumluluk almanız gereken konular olacak. Fakat bazı nedenlerden dolayı bunu başaramayacaksınız. Kendinize odaklanın. Yaşamınıza bir disiplin getirin. Son aylarda dağılmış olabilirsiniz. Kendinizi toparlamak için kendinize zaman ayırın. Yalnız kalmanız size iyi gelecek. Aslında kendinize karşı sorumluluk hissederseniz bu durumdan çabuk kurtulacaksınız. Balıklar bu aydan itibaren hayata ve kendinize karşı gerçekçi olmalısınız. Boş hayallerin peşinden koşmayın. Bunu söyleme sebebimi yaşayacağınız olayla anlayacaksınız. Ağustos ayı beklediğiniz olayların kapısını açacak ve beklemediğiniz olayların da kapısını açacak. Unuttuğunuz detaylar aniden önünüze çıkacak. Balıklar bu ayın sonuna doğru gelişecek alım satım yatırım işlerinde bocalayıp aklınız karışabilir. Fakat canınızı sıkacak gelişmelere izin vermeyeceksiniz. Hepsinin üstesinden geleceksiniz.
Bu dönem kendi bildiğinizi yapmaktan geri kalmayacaksınız. Bekar balıklar, bu ay çok hızlı gelişen beraberliğe hazır olun. Bazı balıklar da ani gelişen evlilik teklifi yaşayacaklar. Balıkların ebcedde çıkan önemli konusu da işte, aşkta, kısmetinin kapalı olduğu çıkıyor. Bir kısmınız nazardan dolayı, bir kısmınız da musallattan dolayı, çok az bir kısmınız da dini zayıflıktan dolayı kısmeti kapalı. Benden uyarması. Bazı balıklar bundan dolayı işinden, sevgilisinden ve eşinden ayrılacaklar. Size 3 Esma-i Hüsna vereceğim sevgili dostlarım. Günde her birini 100 kere zikir çekin. Allah'ın ismi biliyorsunuz. Size iyi gelecek olanını veriyorum. Bir de dua vereceğim. Bu dua da çok kuvvetli bir dua olacak. Günde bir sabah bir akşam o duayı okuyun. Bir de sabah akşam birer kere kalktığınızda Ayetel Kürsi'yi okuyun. Bilmiyorsanız açın internetten, oradan dinleyin. Ayetel Kürsi'yi okuyun. Sevgili Orhanca dostları, lütfen emeğimin karşılığında abone olun, beğeni yapın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.